Ufak tefek işler derken alışveriş falan mı?
Canım istediği zaman alışverişe çıkma lüksüm yok benim. Aslında bir arkadaşımla görüşeceğim. Bir avukatın yanında çalışıyor. Belki o bana yardımcı olur diye düşündüm. Avukata verecek param yok çünkü.
Bir dakika, anlamadım. Senin ne işin var avukatla Nesrin?
Babamdan kalan evi satmayı düşünüyoruz. Aslında hiç istemiyoruz ama işte mecbur kaldık.
Peki neden?
Annemle öyle karar verdik.
Tamam ama neden Nesrin? İstemiyorsanız ne diye baba evini satasınız ki? Nesrin, nedenini öğrenmek istiyorum.
Kerim Bey lütfen. Ben bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Ben de ısrarla öğrenmek istiyorum Nesrin.
Çünkü başka çaremiz yok. Evde istenmiyoruz. Sultan Hanım ısrarla bizi göndermek istiyor. Evi satıp parasıyla kendimize bir düzen kurmayı düşünüyoruz. Kerim Bey olmuyor. Bizi bir türlü kabullenemediler. Aslında nedenini anlamış değilim. Yani biz sıradan çalışan insanlarız. Neden bizden bu kadar nefret ediliyor ben bilmiyorum.
Nefret biraz fazla olmadı mı Nesrin? Tamam, ilk başlarda biraz sorun yaşamış olabilirsiniz. Ama sonunda Selda bile sizi kabullendi.
Ama anneniz kabullenmedi. Asla da kabullenmeyecek.
Elbette kabullenecek.
Hayır. Tuğba Hanım'ın öfkesini bize karşı sürekli körüklüyor. Hatta bunu açıkça benim yanımda bile yaptı.
Nasıl olur ya? Bunu Tuğba mı yaptı?
Bakın Kerim Bey, lütfen beni yanlış anlamayın. Benim niyetim asla Tuğba Hanım'ı şikayet etmek değil. Artık gitmeye karar verdiğimiz için nedenini size açıklamaya çalışıyorum. Size söylemek istemedim ama elbisesini yaktığım günden beri Tuğba Hanım'ın bana olan öfkesi bitip tükenmek bilmedi.
Bir elbise konusunu bu kadar uzatacak biri değildir aslında Tuğba. Nesrin, ne olur bu kadar üzülme artık. Olur mu?
Kerim Bey, gitmek zorundayız. Akif'ten korkuyorum. Cem kapımıza dayanıp kazandığım her kuruşu elimden alacak ama... Ama işte başka çaremiz yok.
Tabii ki gitmek zorunda değilsiniz Nesrin. Benim size verilmiş bir sözüm var. İstediğiniz kadar evimde kalabilirsiniz. Üstelik evde çalışıyorsunuz da. Bu bile başınızın dik olmasına yeter.
Hayır. Artık bizi evde çalıştırmıyorlar. Görmediniz mi? Bugün evde bizim dışımızda çalışan iki kadın daha vardı.
Hayır, fark etmedim. Ben gün boyu bahçedeydim.
Hafta sonunda bütün aile evdeyken temizlik yapmak çok zor oluyor. Ama buna rağmen Meryem Hanım tutmuş iki tane kadın çağırmış. Bütün evi temizletti. Anneme de sizden bundan sonra iş istemiyorum demiş.
Meryem tek başına bu kararı almamıştır tabii.
Ya ben de onu anlatmak istiyorum size. Sultan Hanım yaptırıyor bunların hepsini.
Kerim Bey, tekrar söylüyorum. Sakın ailenizi şikayet ettiğimi falan düşünmeyin. Ben sadece neden gitmek istediğimi anlatmaya çalışıyorum.
Verilmiş bir sözüm var. Ödemem gereken bir can borcum. Ama ailem bunları görmezden geliyor. Evimde çalışanların gözünde beni nasıl bu kadar aciz duruma düşürürler anlamıyorum. Evi satmanıza izin vermiyorum Nesrin. Bunun için de gidip arkadaşınla görüşmene gerek kalmadı.
Ama...
İtiraz istemiyorum. Boş ver şimdi bunları. Sen yemek yedin mi?
Hayır.
Tamam.
E, nereye gidiyoruz?
Önce senin için bir restorana gidelim. Sonrasına da bakarız.
Lütfen Kerim Bey, hayır. Eğer arkadaşımla buluşmayacaksam eve dönmem daha doğru olur. Zaten izinsiz çıktım.
Kimseden izin almana gerek yok ki. Senin patronun kim? Benim. Ve sen şu an benim yanımdasın değil mi?
Günün insana ne getireceği hiç belli olmuyor değil mi?
Nasıl yani?
Baksanıza bugün ne kadar mutsuzdum. Ama şimdi öyle mutlu, öyle huzurluyum ki. Tabii sizin sayenizde.
Ben ne yaptım ki? Sadece bir kahve içip biraz sahilde yürüdük. Hepsi o kadar.
Sizin yaptığınız alçak gönüllülükten başka bir şey değil ki. Önce arkadaşınızla olan randevunuzu iptal ettiniz. Sonra çalışanınızla buraya geldiniz. Derdimi dinlediniz, sohbet ettiniz. Şimdi de burada benimle oturmuş ayaklarınızı denize sokuyorsunuz. Bu her patronun yapacağı bir şey değil ki.
Ee, e, ben hepsini isteyerek, severek yaptım inan.
Neyse, geç oldu. Annem merak eder. Ben gideyim artık.
Aslında beraber gidebiliriz. Ben seni eve bırakırım.
Gerek yok. Ya şimdi tekrar huzurun bozulmasını istemiyorum. Evdekiler problem çıkartıyor. Ben taksiyle giderim.
Peki, olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.